Bozdu.
Oğlum bu
Güle güle.
Arka.
Gözleri karardı.
Kanka bir gelecek misin zaten, tek başıma kaldım.
Arka geliyor.
Yok edildi.
Canım yok ki anasını.
Bir düşman kaldı.
Orada.
Ben de Sage'i aldım sanıyorum.
Long'da.
Tamam, bir saniye. Long'daydı değil mi?
Evet. Helal.
Helal.
Buradaydı biri. Ben girdim.
Double.
Spike C'de düştü.
Tamam. Kimse yok başka burada. Al kur.
Ha, C arkası var galiba.
Tamam, şu an için temiz.
Bir düşman kaldı.
Hiç canım yok.
doksan. Gerçekten.
Dur kanka, biraz geri dur.
Evet.
Şey benim
Girdi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam. Onu tutarsın sen ya.
Helal. Buldum ve gidiyorum.
İsmail sağ ol.
Teo tutuyor burayı. Bir de ok şeyi atıyor, bıçak atıyor. Biraz geri duralım ilk başta.
Kanka C oynayak gelin ya. Siktir et abi. Bak yine aynı muhabbet olur.
Tamam.
üç tane yer var, bir tek A'ya giriyor.
C'ye girdik bence ya.
Ama şurada büyük ihtimalle.
Gül. Bomba. Bomba dostum yolda.
Ya senin orada ne işin var ya?
İçerisi temiz mi?
Av başladı.
Arka vardı bir tane sanırım.
Ya Allah kitapsız koşarak vuruyor ya.
Double door'dalar.
Bir düşman kaldı.
C uzun.
Ay anam s**tim, tövbe estağfurullah ya.
Helal.
Biraz benim sayemde oldu ama neyse ya.
Bomba!
Peki benim adam vuramam.
Eyvallah büyük Burada Reyna.
A'da düşman var.
Flash.
Dolduruyorum. Bomba! Dolduruyorum. Bulacağım. İkisi işaretlendi.
Orada.
Arka geliyor.
Karanlık çöküyor.
Bekle. Ultiyle gireceğim ben şimdi.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çatırdattım.
Format attım.
Arka var sanırım.
Arka ikisi de.
Bir düşman kaldı.
Arkada
Tertemiz.
Bir kaybedersek çıkabilirsiniz ama bir el kazanıp bir el kaybedersek çıkamazsınız. Şimdi kalacaklar bir sabaha kadar.
Çanta yolda. Bomba. Biri işaretlendi.
Ya görmediniz değil mi?
Ay pardon.
Yo yo sorun yok.
Sage'i gördüm.
Orada. Spike yerinde. Yes be.
Arka geliyor yine.
Bomba.
Abi öldüm ya gerçekten ama kaç kişisiniz biriniz de.
Sage burada.
Dolduruyorum.
Ay çok aptallık ettim.
C uzun. C uzun.
Önünde Sage. Dikkat et.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok iyi. Omen burada.
B'de duvar var.
Bir kişi daha var burada. Dikkat edin.
Bomba dostum yolda.
Tamam. Yoru'yla Omen burada.
B temiz aslında şu anda.
Ya kanka yemin ederim ya sikeceğim.
Arkası geliyor bu.
Spike taşıyıcısı düştü.
Spike C'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ay. <clears throat> Kötü oldu bu. Bıçak arkadan geldi sanki kanka.
Arkadan geliyor zaten kayıyor. Gördüm onu. Birini alsam yeter.
Son otuz saniye.
Hay amına koyayım ya.
Kanka adam çok taktikli oynuyor ya.
Şanssızlık ya.
Burada.
A'da düşman. O olmuyor. O olmuyor. Bomba dostum yolda. Bomba!
Can var mı?
İyileştiriyorum.
İsterseniz B oynayalım.
Olur olur.
Gel gel.
B temiz. Burada. <laughs> Burada.
Oğlum beni burada niye aldılar?
Spike B'de düştü.
Ay ay. Sizde oyun.
Neredeler ya?
Mitte mitte ikisi de. Arkaladın.
Son otuz saniye.
Omun köşeye pusuyor, dikkat et.
Ta.
Okey. Omun köşede.
Ayakta kalan son oyuncu.
yetmiş dört vurdum.
Son on saniye.
Yoru sağda.
Spike'ı aldım.
Şeftalini de sikeyim.
Orada. Dolduruyorum. Biri işaretlendi. Bomba. Spike'ı yerleştir.
T P attı.
Orada. C'de düşman görüldü. Orada. C'de düşman var. Spike yerinde.
Sıradaki gelsin.
İndir. Bariyer kuruldu.
Arka omun arka.
Tut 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 tut. Bomba!
Ne görecekler?
Biri işaretlendi. Orada. Orada.
Arka var.
Kuleye çıktı biri.
Spike yerinde.
Ya abi yemin ederim var ya hani sıkmıyor, nasıl denk geliyor bana ya. Of.
Orada.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Aa! Lan desene.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Allah, kafayı yedim. Sonunda mı koyayım ya?
Uçan sert.
Ben var ya.
Oyuna altı F dört atamam. Tamam siz oradan girin, ben buradan gireceğim.
Al buradan ya.
Ya oğlum yürü git lan.
Lan gidiyorum.
Bomba dostum yolda.
Ya buradaymış yoru şerefsizi ya.
Seni bulacağım.
Kaybettim.
Korkudan giremiyorum lan.
Hazır ve tuzağımı buldular.
Arka var.
Karanlık çöküyor. Spike yerinde. İndir. Senin için. Birini buldum. Dolduruyorum.
Ulti yine boşa gitti. Kafayı yiyeceğim.
Bariyer kuruldu.
Orayı bulsana.
Benim canım yok ya.
Reyna oynayacak double, şeyden, double oradan.
Yok da kaldırayım mı birini de?
Yo yo yo, iyisiniz şu an.
Ha şaka gibi ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya gelip beni vuruyor.
Arkan.
Çok iyi.
Aa!
<laughs>
Tek tabanca.
Oh yes lan.
Bomba dostum yolda.
Artık
Ha siktir ya.
Kanka.
Kanka adam aim alıyor, ne yapayım ki?
Bomba. Birini buldum.
Dönelim mi?
B'de düşman var. Sıradaki gelsin.
Dönüp C yap.
İyi nişancı.
Dinlen.
Abi kim çalıyor onu ya?
Yiğit help buraya.
Duvar kuruldu.
Geliyor dikkat.
Yerinde. Dolduruyorum.
Burası. C'de düşman var.
Ya. Kim buraya gittim bildiğin ya. Reyna yetmiş altı vurmuş.
Hı.
Orada.
Hızlı git arkanda.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir
Çok iyi.
Helal.
düşman kaldı.
Çözüyor.
Özür dilerim ya.
Allah belanı vermesin ya.
Yok yok, çok iyiydi.
Kim diyor onu ya? Bak sıçacağım ağzına bak. <laughs> Delirtme zaten. Allah'ım üstüme gelme.
Kanka kör atıyor. O körü kırsana.
Tamam.
Çok net.
Bak tek mermi.
Helal.
Tak diye. Tek mermi.
Bir tane.
A'da
A var.
Biri işaretlendi. Yük kalmadı. İndi.
Long.
Çanta yolda.
Ben alacaktım onu, niye aldın?
Adam uçmuş uçmuş.
Yağmacı
Bir zana.
Kapattı orayı yine.
Bomba.
Yine bok gibi bomba.
Karanlık çöküyor.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Uzun var. Seri olmamız lazım.
O pisi var, dikkat edin.
Amına koyayım.
Oyalıyorum, çöz.
Kanka tek tek atış etsene, tek tek.
Ayakta kalan son oyuncu.
seksen vurdum kanka ya. Helal.
Çözdün, çok iyi.
Bravo be.
İşimize bakalım.
Hayırdır ya. Abi hayırdır.
Sen de
Buraya.
Yeteneklerini de kullanamıyorum ha, koruyamam.
Orada.
Help buraya,
Öldürün ya.
Neden hep kaçıyorum?
help help. Şu K O'nun ultisi bitsin.
Kanka smoke içi girdi öldü.
Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi.
Bomba!
Burası. Hiç sanmıyorum.
Ultisi var.
Burada var adam.
Düşman yerde.
Long'da şey. Omen.
Damla burada damla.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bakar mısın şuna ya?
Silindi.
Arkamdan ses aldım.
Sol.
Evet.
Sağymış. İyi ki dinlememişim.
Sayda girdiler mi?
Girdi.
Dönüyorlar.
Girdi girdi.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Kafamı sikti amına koyayım.
Döndüler döndüler.
Kapatalım. Ayakta kalan son oyuncu.
Ay sikeceğim oğlum. Onun orada ne işi var ya?
Ya.
Kanka vur amına koyayım. Üf, sikip sokum oyun ya. Oo.
Yük kalmadı. Bomba! Eğlenmeye hazır mıyız? Paramparça!
Help, can lazım.
La.
Can lazım. Buradayım buradayım.
Ne görecekler?
Orada.
Omen arkaladın sen Sage.
Canı yok.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin.
Allah'ım ya Rabbim ya. Of.
Her an oraya T P atabilir. <laughs> Spike bizde.
Hadi at. Hadi. Atar diyenler.
Atacak gibi.
yetmiş sekiz.
Hızlı bittiği için şükret.
<laughs>
<laughs> Salak.
B B.
Nasıl?
Sage geri dur.
Bomba dostum yolda. Bomba! Dolduruyor.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Söndü.
Analarını siktik o günde.
B'de görüldü. Bomba!
Bomba dostum yolda.
Mükemmel.
Ne oldu kanka anlamadım.
Bomba!
Sen niye tabancayla oynuyorsun?
Tek atıyor ya o yüzden.
Niye atamazsın?
Başka?
Atıyor ya genelde.
Reyna düştü.
Mıhladım.
Bunlar dönüyor büyük ihtimalle. Reis baktı arkaya.
Nerede? C'den mi dönüyorlar?
Hayır hayır sen baktın ya A'da, A'da gözüküyorlardı.
C,
Büyük ihtimalle dönüyorlar.
A'dakileri aldım ya.
C kuruyor, C kuruyor, C kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Bomba!
Site'da yok galiba.
Bir düşman kaldı.
O P o. Şurada kanka.
Bravo be.
Helal.
Aldık aldık.
Çanta yolda. Bomba!
Yoru hemen arkada.
Sage arkanda.
Hemen orada Sage.
Ha yok o değilmiş.
Çok iyisiniz. Arkada Sage. Dikkat et. Çok iyi. Sage de orada.
Dolduruyorum. Seni bulacağım.
Ya orospu çocuğu ya. B tarafında kanka midde.
Siz de siz de oyun. Long'a dikkat edin.
İndir.
Bence buradan da gelebilir. Git lan buradan.
Köşeyi tutuyor Reyna. Biri, biriniz de long'u tutun. Çok iyisiniz. Tamam, long'dan gelin.
Bir düşman kaldı.
Onu bana saklayın.
Çok iyisiniz ya.
Helal.
Bana.
O direkt.
İndir. İndir.
Çok iyisiniz ya.
Helal.
Aldık.
Elinize sağlık vallahi ya.
Savunucular kazandı.
Fena.